Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Can Yaman'dan şoke eden itiraf, bu durumu kimseden gizlemeyeceğim. Yıllardır gizlenen gerçek ortaya çıktı, ünlü oyuncu evlendi. Türk televizyonunun parlayan yıldızı ve sık sık adı anılan Can Yaman, uluslararası hitleriyle nihayet sessizliğini bozdu. Favori haline gelen oyuncu. Sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda Early Bird, Bay Yanlış gibi dizilerdeki rolleriyle Avrupa'da da yer aldı. Sandokan ve İtalyan dizisi Viola Come il Mare. Style Life dergisine verdiği özel röportajda uzun zamandır beklenen bir soruya yanıt verdi. Evet, evliyim. Ama bu hikayedeki en şok edici şey Yaman'ın sözlerinde gizliydi, artık saklayacak hiçbir şeyim yok. Eşimi seviyorum ve birlikte kurduğumuz hayattan gurur duyuyorum. Röportaj sırasında Amalfi sahilindeki bir butik otelin terasında düzenlenen söyleşide Can Yaman'ın sakin ama kararlı tavrı dikkat çekti. Denize karşı kahvesini yudumlarken hayranlarını hem şaşırttı hem de büyüledi. Aşkın perde arkası, yıllarca gizli tutulan gizli bir ilişki. Yaman'ın özel hayatı da kariyeri kadar ilgi çeken bir konu oldu. Bazen skandallara kapı aralamıştır. Özellikle Diletta Leotta ile olan romantizmi. Paparazzilerin hedef aldığı ülkelerden biri de İtalya'ydı. Ama bütün bu ilişkiler medyanın gözetimi altındaydı. Fakat artık ortaya çıkan gerçek, yıllardır gözlerden uzak yaşanan bir aşkı anlatıyor. Ve özenle korunmuştur. Can Yaman'ın açıklamasına göre eşi, eğlence dünyasının dışından birisi. O benim hayatımdaki en önemli şey. Ama o spot ışıklarının altında değil, benimle olmayı seçti. Bu yüzden ilişkimizi kurduk. Medya tüketimine değil, samimi bir ilişkiye dayalı, diyen aktris. Kocasının kimliğini açıklamamak. Ama bu belirsizlik bile onu durduramadı. Dergi dünyası durmalı. Gizemli kadın kim? Basına yansıyan ilk bilgilere göre Can Yaman'ın eşi. Türk Rum kökenli genç mimar. otuz bir yaşında, mezun oldu. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde eğitim görmüş ve Floransa'da sürdürülebilir mimarlık alanında yüksek lisans yapmıştır. Ayrıca Afrika ve Orta Doğu'da sosyal projelerde yer aldığı iddia ediliyor. Çeşitli sivil toplum örgütleriyle ikilinin bir yerde tanıştığı iddia ediliyor.
iki bin yirmi birde İstanbul'da bir yardım etkinliği düzenlendi ve Can Yaman'ın bu kadınla yolları kesişti. O dönemde mülteci çocuklara yönelik bir sosyal sorumluluk projesine destek veriyordum. Yine de tanışmaları bir tesadüf, sonrasında yaşananlar ise roman tadında. Ege'de sade ve büyülü bir düğün. Can Yaman, düğünlerinin iki bin yirmide gerçekleşeceğini duyurdu. Haziran iki bin yirmi üçte Ege Denizi'ndeki küçük ve ıssız bir Yunan adasında geçiyor. Düğün, sadece on iki kişinin davet edildiği son derece gizli bir toplantıydı. Medya yoktu, ışık yoktu. Ne de kırmızı halı. Sadece denizin sesi, yıldızların altında edilen yeminler ve samimi bir akşam yemeği. Oyuncu duygularını gizleyemedi ve şöyle dedi. Onu sade bir elbise içinde gördüm. Ama bu